Süper Lig Yolu TV'den herkese iyi akşamlar. Spor Toto 1. Lig'de 26. hafta tahminleriyle Koray Güçlü ile beraber sizlerle birlikteyiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Erdener, merhaba.
Yine birbirinden zorlu karşılaşmalar var. Sona doğru yaklaştıkça ligin zirvesi de altında oynanan karşılaşmalar da acayip derecede zorlu geçmeye başladı ki bu hafta, yani geçtiğimiz hafta 25. haftada sürpriz sonuçlara gebe bir hafta oldu. En kazançlı takım bana göre Adana Demirspor oldu. Onun haricinde ilk üçteki takımlar puan kaybetti.
Kesinlikle.
Yanılmayan çok az insan vardır diye düşünüyorum. Seni de sürpriz olarak nitelendirebileceğin geçtiğimiz haftadan özellikle hangi karşılaşmayı söylersin? Giresunspor mağlubiyetini alabilir miyiz bu konuda ele?
Kesinlikle. Erdener, ben Giresun'un kaybedeceğini düşünmüyordum.
Yani
Zaten yalan tahminle de o yönde yorum yaptık. Yalana gerek yok. O yüzden bana sürpriz oldu ve bence artık üst taraf karıştı Erdener. Yani 3 hafta önce başka şey konuşuyor oluyorduk ama şu an konuşurken farklı şeyler konuşacağız.
kesinlikle. Şimdi baktığımızda Giresunspor 53 puanda, altında ikinci sıradaki Samsunspor 50 puanda, arkadan gelen İstanbulspor 47, Adana Demirspor 45, Altınordu 45, Altay 44 puanda.
Evet.
Şöyle bir baktığımızda kalan 26. haftadayız. 34. haftada normal sezon bitecek ve playoff sezonu başlayacak.
Biliyorum.
Playoff'lar başlayacak. Burada aslında kalan maçlara baktığımızda sıralamadan hariç Altay'ın fikstürü bana göre çok kolay geliyor. Hani burada o fikstür avantajını kullanarak Altay belki ilk iki için bile en önemli adaylardan bir tanesi diyebilirim açıkçası. Çünkü diğer takımlar birbiriyle oynarken Altay orta sıralardaki takımlarla oynayacak. Hedefi kalmayan takımlar diyelim ki bu ligde son 10 haftaya girdiğimizde hedefi olmayan takımların maçlara çok fazla asılmadığını görebiliyoruz.
Evet.
Hani garanti oynayabilecek karşılaşmalar orta sıralardaki takımlarla kafaya oynayan takımların karşılaşmaları olabilir.
Kesinlikle öyle.
Bu hafta da yine dediğim gibi birbirinden zorlu karşılaşmalar var. Bütün maçlar 9 karşılaşmada iddaa bülteninde yer alıyor şu anda. Karşılaşmalar Cuma günü, yeni hafta Cuma günü, yani yarın Giresunspor Bandırmaspor karşılaşmasıyla başlayacak saat 19'da. Ne diyorsun abi?
Yani artık herhalde hata yapma lüksü yok Erdener. Katılacaksındır bana. Eğer burada bir hata olursa başka şeyler konuşuruz.
Kesinlikle.
Yani hala iki maç kaybetmesine rağmen hani bir şekilde bir ufak bir sarsılma olarak görüyorum. O yüzden gene Giresun'a güvenip Giresun galibiyeti diyorum ben. Ama kaybederse başka şeyler konuşmaya başlarız açıkçası.
Ben de sana katılıyorum. Ben de burada 2 haftalık mağlubiyet serisinin Giresunspor'da bir toparlanma sürecinin başlangıcı olarak görüyorum. Bandırmaspor ligin geneline baktığımızda geçen 25 haftada inişli çıkışlı sürpriz sonuçlu karşılaşmalar bize gösterdi. Ancak ben burada Giresunspor'un dediğim gibi 2 haftalık mağlubiyet serisinin ardından yeni bir galibiyet serisine başlamanın ilk adımı olarak görüyorum. 1.70 oranı var şu anda Giresunspor galibiyetinin.
Çok da iyi oran.
Oldukça güzel bir oran. 1.70 orandan hani banko diyemeyiz tabii ki. Banko diye bir tabir yok aslına bakarsak karşılaşmalarda, özellikle bu ligde. Ama ben burada Giresunspor'un 1.70 orandan çok güzel bir şekilde kuponlara yazılabileceğini düşünüyorum açıkçası.
Katılıyorum.
Cumartesi günü 3 karşılaşma var. İlk karşılaşma saat 13.30'da Ankara Keçiören Gücü ile artık düşmesine kesin gözle baktığımız Eskişehirspor arasında.
Erden, bu maçı çok konuşmaya gerek yok. Galibiyet, hatta handikaplı galibiyet Keçiören Gücü diyorum. Yani gerçekleri konuşmak gerekirse çok fazla yoruma açık bir maç olduğunu düşünmüyorum.
Ligin ilk yarısındaki karşılaşma Eskişehir'de 2-0'dan 2-2'ye gelmişti değil mi?
2-2.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Son dakika kurtardı Keçiören puanı.
Keçiören Gücü son dakikada, evet. Ancak yani artık tabii ki Eskişehirspor'da sahaya çıktı 11'e yedekten giren oyunculara falan baktığımızda önümüzdeki sezon için artık yeni oyuncularını deneme fırsatı buluyor. Bu ligde tecrübe kazandırmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ben de burada Keçiören Gücü zaten 1.10 oranı var şu anda. 1.10'dan denenmeye değmez ama bir handikaplı 1.40 orandan Keçiören Gücü yazılabilir.
Ya da üst oynanabilir ama üstte bir şey vermiyor değil mi? Senin önünde ekran var. Üst kaç veriyor?
Üstte 1.40, handikaplı Keçiören Gücü de 1.40. Hani Keçiören Gücü'nün evindeki karşılaşmaların genelde 2.5 alt bareminde bittiğini varsayarsak hani bu karşılaşmada da olur olmaz.
Yani
Ancak 1.40 oran handikaplı Keçiören Gücü bence ideal bir oran.
Tamam. Evet, aynen.
Saat 16'da son haftaların çıkıştaki ekibi Boluspor Akhisarspor'u ağırlayacak.
Vallahi Bolu çıkışta Fahri abi bu arada <laughs> tek teşekkür ederim. Çikolataları yolladı bize. Çok sağ olsun. Daha elimize geçmedi. Sen de İstanbul dışındasın. Ben de sana geldiği için ulaşamadık ama çok teşekkürler Fahri abiye. Erden, çok kritik maç. Eğer Bolu kazanırsa bence işi bitirir. %100 işi bitirir. Artık biz diyebiliriz Bolu artık bu ligde kalacak diye. Akhisar için bence Bolu'dan da daha kritik bir maç. Yani inanılmaz kritik bir maç oynayacak Akhisar'da.
Kesin.
Ben şöyle bir, yani benim öngörüm maçta Bolu kaybetmez. Ama kesin kazanır da diyemiyorum. Akhisar da zorlamaya çalışacaktır. Bence benim mantığım 2-3 gol diyor bu maç için. Bir tarafa galibiyet diyemiyorum Erdener.
Ya ben son haftalardaki performanslara bakarak Boluspor'un galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum.
Kaç veriyor Erdener?
Çünkü 1.70 oran veriyor şu anda Boluspor galibiyetine. 1-0 çifte şans yaparsak 1.15 yapıyor.
İyi oran.
Hani çok biraz yüksek meblağ basacak arkadaşlar 1-0 çifte şansla deneyebilir.
Evet. Yani bakalım.
Ben burada 1.70 orandan Boluspor galibiyetini daha sıcak görüyorum açıkçası. Gol aralarında da yine senin dediğin gibi 2-3 gol bitebilir. Ama benim ilk tercihim taraf bahsinden yana olacaktır. Saat 19'da liderliği demeyelim, üst sıraları ilgilendiren en önemli bir karşılaşma. Adana Demirspor İstanbulspor.
Valla çok iyi bir maç bizi bekliyor. Yani cumartesi günü hepimiz için güzel bir maç olacak. Süper Lig'de aynı saatte maç var tabii ama iki maçı da izleyeceğiz diye düşünüyorum Erden. Çok iyi bir maç bekliyorum. Ama Adana Demirspor'u daha istim üstünde görüyorum. Kazanırsa Adana Demirspor diyorum ve gollü güzel bir maç bekliyorum. 2,5 gol üstü diyorum ama ben Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Adana Demirspor'un galibiyeti 1.95. Son haftada gördük Samet Aybaba etkisi biraz takıma yansımış durumda.
Çok iyi oran.
Ben burada 2.5 gol üstünü ön planda tutuyorum. 1.62 oranı var. Gayet ideal. Yani bir aksilik olmazsa ki iki takım da gol atmayı seviyor. İstanbulspor özellikle hem gol atıp hem gol yiyen bir takım halinde. O yüzden 1.62'den 2.5 üst oranını tercih ederim.
O da iyi.
Bu arada canlı yayını izleyen arkadaşlara da bir hatırlatmada bulunalım. Maçlarla ilgili tahminlerinizi sohbet kısmına yazabilirsiniz. Yayın bitmeden onlara da bakabiliriz, değerlendirebiliriz. Sorularınız varsa da yine yazabilirsiniz. Pazar gününe geçiyorum.
Evet.
Pazar günü 4 karşılaşma var. İlk karşılaşma saat 13.30'da Tuzla Spor Ümraniye Spor arasında.
Tuzla 1 İstanbul derbisi Tuzla Ümraniye. Erdener, Ümraniye Spor'da bir kıpırdama var. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tuzla Spor hep söylüyorum içeride fena değil ama deplasmanda inanılmaz kolay çözülen bir takım oldu. Tuzla Spor'un kazanması gerekiyor ama Tuzla Spor'a güvenmiyorum ben. Ben bu maç KG var diyorum bu maçta Erdener. Bu maçta da taraf bahsine girmek istemiyorum.
Ben de bu karşılaşmada 2.5 alt seçeneğini ön plana tutuyorum. Sancaktepe stadında oynadıkları bütün karşılaşmalar aslında Adana Spor karşılaşmasını baz alarak konuşmazsak diğer karşılaşmalarda biraz gol sıkıntısı çekti. Hem atma konusunda.
Zemin sıkıntılı orada. Zemin çok sıkıntılı Erdener Sancaktepe'de.
Evet kesinlikle. Adana Spor karşılaşmasında da yani iki tarafın açık oynaması sonrasında zaten goller arka arkaya geldi. Ben burada 2.5 alt seçeneğini ön planda tutuyorum. 1.55 oranı var. Denenir mi? Yani çok riske girmem açıkçası. Ne olacağı belli olmayan bir karşılaşma bana göre. Ama oynarsam da 2.5 alt seçeneği ön planda tutarım. Saat 16'da iki karşılaşma var. Bir tanesi Balıkesirspor Altay.
Valla Balıkesir için de kritik bir maç ama Altay için de kritik maç. Ben galibiyete yakın tarafı deplasman ekibi görüyorum. Çünkü iyi oynamaya başladı Altay. Zaten ne kadar iyi bir kadro olduğunu biz herhalde haftalardır söyledik ligin ilk başından beri. Galibiyete yakın tarafı Altay diyorum ve ben bu maçta KG var ya da 2,5 gol üstünde mantıklı görüyorum. Çünkü Balıkesir'in iç saha maçlarında son zamanlarda gollü geçiyor.
Karşılıklı gol var oranı 1.55 şu an itibariyle. 2.5 üst oranı 1.60. Altay'ın galibiyet oranı da 1.70. Ben de burada hani Balıkesirspor bence Altay'ın en zor maçlarından bir tanesi bu zaten kalan karşılaşmalarda.
Çünkü evet, Balıkesir'in bir hedefi var Erdener. Sonuçta bir puan bile bir puan onlar için yani.
Hem hedefi var hem de Yusuf Şimşek hocalığı görevine geldikten sonra bir çıkış içerisindeler. Kaybetmiyorlar kolay kolay.
Kesinlikle öyle.
Ben burada 2.5 üst seçeneğini taraf bahsinden yana değil 2.5 üst seçeneğini ön planda tutuyorum. Eğer oynarsam 2.5 üst olarak değerlendirebilirim bu karşılaşmayı. Saat 16'daki bir diğer karşılaşma Menemenspor Adanaspor arasında.
Bu da altı çok ilgilendiren bir maç Erdener. Yani Adanaspor bir türlü o istenilen galibiyeti alamıyor. Menemen de galibiyetlerden sonra bir gene sıkıntıya girdi. Bu maç bana böyle beraberlik maçı gibi geliyor, onu söyleyeyim. Gollü beraberlik maçı gibi geliyor. Ama içimden bir ses Adanaspor şeytanın bacağını kırabilir diyor ya. İyi de oran veriyordur. Sürpriz kuponlarda deneyebilir arkadaşlar bizi izleyen.
Adanaspor'un oranı 3.25. Beraberlik 2.90. Menemenspor 1.75 şu anda. Yani iki takımı yine Tuzla Ümraniye gibi çok fazla hani hangi tarafın kazanacağı tam belli olmayan bir karşılaşma bana göre. Ben burada karşılıklı gol seçeneğini ön plana tutabilirim.
Evet.
1.67 oranı var. Denenebilir. İdeal kuponlarda. Hani çok garanti kuponlara yazılacak bir karşılaşma değil.
Aynen.
Pazar günü saat 19'da günün son karşılaşması Bursaspor ile Ankaraspor arasında ki Bursaspor bildiğin üzere çöküş içerisinde. Ankaraspor da Ümit Özat sonrasında iyi oynuyor ama sonuca gidemiyor. Sence ilk galibiyetini bu karşılaşmada alır mı?
Valla Ankaraspor son maçlarda hep son dakikalarda 3 puanı kaçırıyor. Bursa dediğin gibi bir Akhisar galibiyeti dışında son haftalarda çok kötü. Yani tahmin etmesi zor bir maç ama mantık açısından böyle 2,5 gol üstü diyorum Erdener. Fazla bu maça girilmez ya. Yani iki takım da kazanabilir, sürpriz olmaz çünkü.
Yani şeye baktım şimdi, deplasman 0.5 gol üstü açılmış mı diye 1.5 gol üstü olarak açılmış Ankaraspor golü. Hani 2 gol atacağını düşünmüyorum.
O da kritik eşik ama.
Kritik eşik o.
Kesinlikle. Ama şöyle canlı maç başladıktan sonra bu bahis seçeneği açık olur ve 0.5'a çekilirse barem bence Ankaraspor bir gol atar denenilebilir. Karşılıklı gol de olabilir mi?
Evet.
Olabilir çünkü Bursaspor evinde bir şekilde gol atmayı başarıyor. Karşısındaki rakibi Ankaraspor son haftalarda özellikle son dakikalarda yediği gollerle galibiyeti kaçırıyor. Ben burada karşılıklı golü ön plana tutabilirim. 1.62 oranı var. 2.75'te Ankaraspor'un galibiyeti sürpriz olarak sistem kuponlarında denenebilir bence.
Vallahi denenebilecek bir oran. İnanılmaz iyi bir oran yani.
Onun haricinde bu karşılaşma için diyeceğim çok fazla bir şey yok. Pazartesi günü haftanın son karşılaşmasına geçiyorum. Saat 19'da Altınordu Samsunspor.
Vallahi Samsunspor geçen hafta beni çok şaşırttı. Onu söyleyeyim. Yani aslında unuttuk yani Giresun'la beraber değil mi? Samsun da bizim bir de oyun olarak da beklemediğimiz bir durum vardı. Burada Altınordu ilk 6 hedefi, hatta ilk 4 hedefi var Altınordu'nun.
Kesinlikle.
Ama Samsunspor'un da artık burada hataya yer yok gibi bir durumu var. Ya zor bir maç ama ben deplasman ekibi zor da olsa kazanacakmış gibi böyle bir de 2,5 gol altı diyorum.
Valla Altınordu'nun hep böyle hani hedefinin playoff değil oyuncu çıkartmak olduğunu, üst lig değil daha çok oyuncuları yetiştirerek bir üst lige veya Avrupa'ya satmak olduğunu düşünüyoruz ama baktığımız zaman bu sezon özellikle son haftalarda farklı bir Altınordu izliyoruz. İçeride dışarıda bir şekilde kazanmayı biliyor. Samsunspor geçen hafta puan kaybetti. Aradaki puan farkı makas daraldı. Yani kazanması gereken bir karşılaşma. Öncelikli olarak Samsunspor kazanması gerektiği bir karşılaşma ki Giresunspor Cuma günü oynayacak.
Tabii %100.
İşte İstanbulspor Altınordu, Adana Demir İstanbulspor karşılaşması var. Onun cumartesi günü oynanacak. Pazartesi günü aslında biraz daha ya rahat kafayla çıkacaklar ya da stres içerisinde çıkacaklar.
Ya da zorlanacaklar.
Yani bence şöyle bir şey yapılabilir.
Evet.
Hani bu karşılaşma için
Canlıdan oynasınlar o zaman.
diğer karşılaşmaların sonucunu bekleyerek oynayabiliriz aslında. Hem Giresunspor hem de Adana Demirspor İstanbulspor karşılaşmasının sonucunu bekleyerek takım eğer rahat çıkarsa özellikle işte Giresunspor puan kaybeder ki Giresunspor'un puan kaybetmesi bence önemli değil.
Tabii.
Kaybedip kaybetmesi çünkü altındaki rakiplere bakması gerekiyor. İlk iki zaten direkt çıkıyor. O yüzden ben burada Adana Demirspor İstanbulspor karşılaşması bittikten sonra alınan skora göre özellikle beraberlik falan çıkarsa oradan bence Samsunsporlu oyuncular daha rahat çıkacaktır karşılaşmaya.
Aynen.
1.67 oran ilk etapta denenebilir bir oran. 2.5 üstü olur mu bilmiyorum ama karşılıklı gol olur diye düşünüyorum.
1.60. Karşılıklı gol olur 2.5 üstü olmazsa zaten muhtemel olarak 1-1 sonuçlanır. Berabere biter karşılaşma.
Evet yani.
Yani dediğim gibi son dakikaya kadar beklenilesi bir karşılaşma diyerek 26.
Bir 11'leri görsünler, maçları görsünler.
hafta
Öyle oynasınlar.
kesinlikle diyerek 26. hafta tahminlerimizi burada bitiriyoruz. Gelen mesajlar da var. Şöyle bir göz atıyorum. Koray abi sana selam söyleyenler var. Giresun'dan selamlar demiş bir arkadaşımız. Bolulu Emirhan Aksaray inşallah yeneceğiz demiş.
Aleykümselam, sağ olsunlar.
Mustafa Can sana demiş ki iddianın kötü bir şey olduğunu söyleyelim arkadaşlara sosyal bir mesaj olarak diyor. Biz zaten her daim öneriyoruz.
Doğru. Hep biz ne söylüyoruz? Oyunu zevk olarak oynayın. Bütün bütçenizi harcamayın. Hep kendimiz için de söylüyoruz, herkes için de.
Aynen öyle. Bütçemizi aşmadan sadece zevk için hafta sonu eğlence olsun diye oynayalım. Kendimizi zora sokmayalım. Kemal demiş ki şampiyon Giresunspor yazdıracağız. Diğerleri bizi ilgilendirmez demiş. Bir arkadaşımız Samsunspor demiş.
Hayırlısı.
Muhammed Şahin merhaba. Altay'ın 9'da 9 yapıp ilk 2'den çıkma şansını nasıl görüyorsunuz demiş.
İşte konuştuk zaten, var öyle bir şans.
Biz zaten bunları hafta sonu maçlardan sonra yaptığımız Z raporunda ve hafta içerisinde haftanın ardından yapılan sohbetlik programında konuşuyoruz detaylıca. Bu program sadece tahmin programı olduğu için fazla girmemek kaydıyla ancak
Evet. Z raporunda zaten geniş geniş konuşacağız.
dediğimiz gibi Altay'ın rakiplerine göre fikstür avantajı çok fazla. O yüzden ilk ikiden çıkma olasılığı da rakiplerinin puan kaybetmesi durumunda oldukça yüksek. Diyelim programı kapatalım abi. Avrupa Ligi'nde de karşılaşmalar var. Canlı izleyen arkadaşlar vakitlerini almayalım.
Evet.
Oradan da bahis yapacak arkadaşlar varsa herkese bol şans dileyelim. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayalım. Haftanın tahminlerini sizler de videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bizler de sizlerden gelen tahminleri değerlendirebiliriz. Diyelim herkese mutlu hafta sonları dileyelim şimdiden.